Will. Arkadaşlar, şimdi sırada will var. Will future tense anlamında kullanılır. Future tense şeklinde yorumlayacağız. Ecek acak şeklinde çeviririz. Bunun olumsuzu will not ya da won't şeklinde yapılır. Unutmayın arkadaşlar, will future tense anlamında kullanılan bir modal'dır. Will tense değildir. Will bir modal'dır aslında. Ama future tense anlamında kullanılır. Ecek acak şeklinde çevrilir. Will yerine shall kullanabiliriz. Shall, shall not. Shall not bazen shan't şeklinde olabilir. Çok yaygın değildir ama kullanılabilir. Görürseniz şaşırmayın. Mesela they will visit us yerine they shall visit us duyabilirsiniz yani. Bu bir öneri değildir. Nedir? Will'dir. Future anlamındadır. İsterseniz örneklere bakalım. Birinci örneğimiz şöyle. I will work ya da I shall work in a big company. Nasıl çevireceğiz bunu? Büyük bir şirkette çalışacağım. Bakın, future tense olduğu için zaten. Daha doğrusu future tense anlamında kullanılan bir modal'dır. Ecek acak şeklinde çevrilir. Diğer örneğe bakalım. Bu sefer soru yapalım. Will you go to Linda's wedding? Nasıl çevireceğiz bunu? Linda'nın düğününe gidecek misin? Bakın, burada shall daha çok sorularda değil de düz cümlede daha çok çevrilir, daha çok kullanılır will'in yerine. O yüzden shall'i kullanmadım. Diğer örneğe bakalım. I won't wear my suit. Nasıl çevireceğiz bunu? Takım elbisemi giymeyeceğim şeklinde. Burada I shall not wear diyebilirdik. Diğer örneğimiz they will not give you a gift. They won't give you a gift diyebilirdik kısaca. Türkçesi şöyle: sana hediye vermeyecekler. Son örnek: Mom will not go shopping tomorrow. Ya da Mom won't go shopping tomorrow şeklinde kısaltabilirdik. Bunun da Türkçesi annem yarın alışverişe gitmeyecek. Şimdi bu arkadaşlar will'in future tense anlamıydı. Bir de will arkadaşlar rica ederken kullanılabilir. Bir örnek verelim sadece. Will you lend me some money? Bakın nasıl çevireceğiz? Bana biraz ödünç para verir misin? Şeklinde çevirebiliriz. Demek ki will hem future tense anlamında kullanılan bir modal'dır hem de will rica ederken kullanılabilir. Evet arkadaşlar, böylelikle will'i de özetlemiş olduk.